Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere göçmen tatlısı dudove tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı su, on beş dakika kaynatıyorum. on beş dakika kaynadıktan sonra çeyrek limon suyu sıktım. bir iki dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Yoğurma kabına iki tane yumurta, iki yüz elli gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. bir kahve fincanı sıvı yağ, yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Yağın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ben mikrodalga fırında biraz erittim. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekledim. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Kesinlikle sert bir hamur yoğurmayın. Bu kıvamda yumuşak bir hamur yoğurun. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum. Ben yuvarlak hazırladım. Eğer isterseniz oval şekilde de hazırlayabilirsiniz. Orijinali oval hazırlanıyor. Ama hamuru aynı. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Fırın tepsisine yerleştirdim. Hiçbir şekilde fırın tepsisine yağ sürmedim. Yağ kullanmanıza gerek yok. Yağlı kağıtta sermedim. Üzerine birer tane fındık yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına verdim. Tam otuz dakika pişirdim. otuz dakikanın sonunda çıkardım. Üzerinin biraz kızarması yeterli. Fırından çıkan tatlımızın üzerine soğuk şerbeti döküyorum. Daha kolay soğuması için şerbeti bir kaseye aldım. Soğuyan şerbeti sıcak tatlıya veriyorum. Her birinin üzerine gelecek şekilde şerbetini döküyorum. Üzerini kapatıyorum. üç saat beklettim. üç saatin sonunda şerbetini tamamen çekti. Ertesi gününe daha lezzetli oluyor. Ama üç saatin sonunda da servis edebilirsiniz. Ben üç saat sonra servis ettim. Üzerine Antep fıstığı serpiyorum.
Sizlere iç dokusunu da kıvamını da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Şerbetini tamamen çekmiş. Kıyır kıyır nefis bir tatlı oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.